Hem cesedi kim niye saklasın? Çünkü sadece Kuhu, sen Avdeş ve ben Hansini'nin uçurumdan düşüp öldüğünü biliyoruz. Onun cesedini kimin sakladığını öğrenmeliyiz.
Canvi. Canvi her şeyi biliyor.
Canvi? Aman tanrım. O, o yap.
Ne?
Yani o Ravi ve babası Jayant Verma. Kesin Canvi'ye o ikisi yardım etmiştir. Sanjeev, polisin Kuhu'yla işi olmaz. Ama burada cevaplayamadığım şey... Onun cesedi nerede? Çünkü sadece Kuhu, sen, Avdeş ve ben Hansi'nin uçurumdan düşüp öldüğünü biliyoruz. Onun cesedini kimin sakladığını öğrenmemiz gerek.
Şu inadı bırak artık.
İnat mı? İnat etmiyorum. Ben gerçeği söylüyorum. Yani ablamın ellerinin ellerimden kayması benim için bir kanıttır. Kefaletle bırakabilirler. Belki beni kurtarırsın. Peki ya vicdanım? Peki vicdanım? Hiç pişmanlık duymayacak mıyım? Eğer mahkeme beni cezalandırmazsa, o zaman ben kendimi, kendimi cezalandıracağım.
Abi?
Hı.
Al su iç.
Gerek yok. Sen gidip arabada otur babamla. Ben cesetle ilgili evrak işini hallederim.
Abi, o cesedin Hansini davasıyla alakası bile yok.
Evet öyle. Sen git, ben geleceğim.
Evet. Ben.
Evet Rajeev.
Avdeş, Kuhu nasıl?
Sen iyisin. Bunu duyunca uyudu. Ama mırıldanıyor. Yorgun.
Ne diyeceğim? Telefonu ona yaklaştır.
Rajeev bırak da uyusun. Döndüğünde konuşursun.
Avdeş, telefonu bir kez kulağına tut lütfen.
Lütfen bırakın beni.
Hayır. Hayır.
Biliyorum beni merak ediyorsun. Ama lütfen şimdi dinlen. Kendin için Kuhu.
Hey görgü tanığı! Yengemin hayatını mahvediyorsun.
Ben...
Sus! Tek kelime etme. Tanıklık etsen bile bir şey olmayacak. Hansini yengemin ölümü henüz kanıtlanmadı. Ve sen kendinden utan. Daha ne kadar alçalacaksın? Kendi aile üyelerinin mezarlarını kazıyorsun biliyorum. Bugün susmayacağım. Senin gibi hainlere evin kapısı gösterilmeli. Ya sen? En başından beri gerçeği bilmene rağmen ona nasıl güvenebilirsin? O istedi diye sen tanıklık etmeye gittin.
Ben tanıklık etmedim.
Anlamadım.
Yani buna gerek kalmadı.
Ama hala bir tanık daha var. Karakolda ya da mahkemede değil. Tam da bu evde. Hala!
Biri kapıyı mı çalıyor?
Evet bu...
Kuhu, Kuhu, kızım kapıyı aç. Kapıyı çalsana.
Yenge! Yenge!
Avdeş, cevap verme ve sakın kapıyı açma. Ben eve gelene kadar Kuhu kimseyle görüşmeyecek. Anladın mı?
Kim o? Kim? Kim kapıyı çalıyor? Biri kapıyı çalıyor. Hey Avdeş abi, duydun mu?
Şşş, şşş.
Kapıda polis var galiba.
Kuhu sessiz ol, sessiz. Hiçbir şey söyleme.
Kuhu, iyi misin kızım? Açsana kapıyı.
Yenge! Yenge lütfen aç kapıyı.
Sorun ne kızım? Neden kapıyı açmıyorsun? Neyin var senin yavrum?
Lütfen kapıyı aç yenge.
Kuhu, kapıyı aç canım.
Kuhu! Kuhu ne yapıyorsun? Hayır Kuhu. Rajeev kimseyle konuşma dedi.
Kuhu! Neden kapıyı açmadın canım?
Hiç bilmiyorum. Bana ne oldu hiç bilmiyorum hala.
Ama neden kapıyı kilitledin? Yoksa biri mi seni kilitledi?
Söyleyecek misin? Neyin var? Biri sana bir şey mi söyledi? Geldiğinden beri odadan çıkmıyorsun. Söyle bana, ne oldu?
Neredesin Rajeev? Lütfen Kuhu kimseye bir şey demeden hemen buraya gel.
Abi?
Evet Sancıv.
Abi.
Ne oldu?
Biri bize komplo kuruyor.
Ne diyorsun? Komplo mu dedin? Kim olabilir? Sancıv, polisin Kuhu'yla işi olmaz. Ama burada cevaplayamadığım şey...
Az önce bilinmeyen bir numaradan yollandı.
Onun cesedi nerede? Çünkü sadece Kuhu, sen, Avdeş ve ben Hansini'nin uçurumdan düşüp öldüğünü biliyoruz.
Bu ses kaydı. Ama bunu... Bunu
Kesinlikle.
Onun cesedini kimin sakladığını öğrenmemiz gerek.
daha yeni...
O zaman demek ki biri... Biri bizi izliyor. Kuhu'yu tuzağa düşürmeye çalışıyor.
Evet abi. Biri bizi takip ediyor.
Haklısın Sancıv. Ama bu... kim olabilir?
Öğrenmemiz lazım.
Beni dinle. Sen oraya bak, ben de bu tarafa hemen.
Tamam abi.
Ağlamayı bırak artık. Ben hala hayattayım, ölmedim. Söyle, sorun ne?
Dava yüzünden kendini kapattın ve halam o sırada çok hastaydı.
Beni boş ver. Ben şu an iyiyim. Sen de iyi ol. Hem bu, bu sadece Hansini'nin suçuydu. O ölmedi, yaşıyor. Hadi içeri gel. Gel canım, gel hadi. O burada ne yapıyor? Görmüyor musun, burası Rajeev ve Kuhu'nun odası. Dışarı çık çabuk.
Yoksa seni o mu kilitledi yenge?
Hayır hayır. O Rajeev'in ısrarı üzerine benimle ilgileniyordu. Ben, ben iyiyim. Kimse beni kilitlemedi.
Onlar bize yardım etmezler Kuhu.
Hayır hayır. Avdeş abi artık çok değişti. O kötü biri değil.
O kim? Bizimle nasıl bir yakınlığı var biliyor musun?
Evet biliyorum. O Rajeev'in abisi ve bu ailenin bir oğlu. Ayrıca onun annesi bizim teyzemiz. İşte bu kadar. Öyle değil mi?
O zaman asıl gerçeği bilmen gerekiyor yenge.
Asıl gerçek ne?
Evet, Kuşbu bizim sadece teyzemiz değil.
Peki o kim?
O bizim.
Bırakın şimdi bunu.